Benim arkadaşlar birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Az bir şey olabilir. İkide bir de bir tane komşumuz arıyor. Hele şükür bir bıraktı arabayı. Durun ben kontrolleri yapayım şöyle. Daha yeni yükledim P U B G'yi. Silmiştim, geri yüklemiştim.
Bak aklıma girdi yenge. Sonunda. O sehpayı nereye çevirmiş neymiş o?
Tamam. Ben böyle hassasiyetim vardı eskiden.
Apache gibi. Va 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 va. Kızım Ayşe'ye bak bana götürme götürme götürme.
Hemen gidelim.
Peteği mi yerden oynatıyor ne diyor?
İyi, ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz?
Şu başkalarına bak ayağa doğru gidiyor zaten.
Bugünlerde iyi geçiyor mu zamanlarınız? Bugün arkadaşım yok yanımda. Tek başıma çekiyorum bu videoyu.
Anası parka götürdü gezdirdi geldi.
D P var. Hiç istemem ama beşe yedi altmış ikini alırım. yedi altmış iki önemli. Hmm. Şu anda en yüksek leş sayısı kaç? iki.
Daha fazla yedik birlikte de
Maçın ilk üç dakikası kaç oyuncu öldürüldü?
Enişten hastaneden geldi daha yeni.
üç. Maçın üç dakikası kaç oyuncu öldürüldü? bir.
Korona testi yaptırdı.
Adam var.
Testi olmamıştı.
Bot.
Orada işte şeyleri vardı, belirtisi vardı.
Çok korkuttum.
Kendi kendi kendine gidin dedi, gidin yaptırın dedi, bunu hasta.
beş.
İşte fabrikadan izin aldı, doktora gitti. Test yapıldı, tomografi yapıldı. Ee, yok ya.
Tamam.
Yarın sabah sen ciğer filmi çekti.
Mumya oldum.
Yok, ateşi falan yok. Öyle çıktı, tomografi çıktı, temiz çıkmış, ciğerleri tertemiz.
Gidiyoruz.
otuz sekizden otuz otuz sekiz. Ne?
İyi, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Bugünlerde günler nasıl geçiyor?
Bizim dedeye de sen öyle olur. Sen de o, o eşyalarını
Sizi içinizden duyabiliyorum. Efsane geçiyor diyorsunuz resmen. Gidiyoruz hemen. İyi, bugün arkadaşım yok yanımda. Kankam. Efsane bir oyuncuyumdur ben. Ama giysilerim yok. Yani pek giysim yok.
Hele bizim oğlan kalkmış ama.
Yakında bir şey izlenirsek Royal Pass falan alabilirim. O size bağlı. Geber. Birisi buralara aşağı gelmiş.
Yüzünün pisliği ne yıkır? Kız ona. Ayşe Ayşe pasta gönder de yiyek.
A F K. altı x almam gerek.
Nereye gittin kızım? Bak melek de doldum aldı.
Şuradan altı x şuna takayım. altı x şuna takayım. Şunlardan bir tanesini bırakayım. Ne kadar alabiliyorsan işte. Mumyala beni. M dört çıktı. Mumyala beni. M dört yüz on altıyı alırım her türlü. beş elli altı var mı kanki sende? Olmaz mı?
He, ne? <laughs> Ne yapıyorsun sana? Ne güzel olsun bize.
Tamam abi, gidiyorum. Arabayı getirdiğin için sağ ol arkadaşım. Gidiyoruz. Şimdi.
Gidelim al bir şey iyileş alalım da gidelim.
Canım benim Eda.
Adam gördüğüm an hemen üstüne rushlayacağım. Rushlamayı bugünlerde YouTube'da çok seviyorsunuz. Alçalmasına otuz saniye kaldı. Şimdi onların altında duracağız. Arabalar falan gelecek. Yani uçaktan atlayacaklar. Yani uçak diyorum, uçak gibi bir şey uçağın yanından geçiyor zaten. <clears throat> Antik gizem aşağı inecek. Az önce çıldırdım. Arıyordu ikide bir de eşi komşumuz bizi. Çıldırdım. Engelledim.
Şey, kulak alıyor bulaşma.
Bakın atladılar.
Bak o bulaşır ona da.
Nereye indiğinizi söyleyebilir miyim? Şuradan bir yer değiştirelim. Şuradan da şunu değiştirelim.
Bak alıyor boncuklarına.
Allah aşkına ses çıkartmayın arkadaşlar. Bütün odayı bir kapattım. Şu an hiç ses gelmiyordur. Ama bir bağırıyorlar dışarıda. Bir bağırıyorlar. Daha arkasına ne koyarım bilmiyorum. Gidiyoruz. Hala gitmekteyiz. Böyle arada sırada korkunç espriler yapabilirim.
Kulaklarından kulağını gel deldirdi mi?
Gidiyorum.
Kulağını deldirdi mi Eda'nın?
Şurada bir tane bot var.
Eee, daha bilmedim hangi de.
Aa, gerçek adam.
Ama şimdi bana heveslendi bir de kulağını deldirdi. Hiç öyle heves yok. Gel gel gel.
Kardeşim ha, hakikaten sen oraya gittin A V M'yi almadan geldin mi? Hoş. Hoş.
Canım benim.
Bu bot değil. Bu bot değil, başka bir şey anasını satayım. Oha, o nasıl tarıyordu?
Kızım öbür teyzesi öbür.
beş elli altı mermi az. Ne atayım?
Hep hafta sonu.
sekiz x şuna tak. altı x zaten var. Molotov'u hiç sevmiyorum.
Teyzeciğim. Teyzeciğim neresisin ben
Tamam ki. Gidiyoruz. <clears throat> on dakikadan uzun gelebilir, lütfen sıkılmayınız. Eğer komşum bir daha ararsa, başka komşularım <laughs> ararsa yüzde yüz onlar engellidir bilin.
Ağzını yedi yedi koca da bir ağzını ye. Dayı. E ben de ne ağzını yiyeyim. Ama sen yiyeceğim ben ama.
Hemen gidelim. Bu arada One Man Squad oynuyorum.
Gel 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 sen de meyve suyu iç.
Bir win alırsak güzel olur.
Kafasını yastığı durur çıkar oradan kendini. Daha küçük o kız.
Drop'a gidelim. Ve bakalım içinden ne çıkacak. A V M mi? Yoksa M iki yüz kırk dokuz mu? M iki yüz kırk dokuz çıkarsa iyi olur. M iki yüz kırk dokuz cık çıksın. Bu çıkmasın işte, bu çıkmasın. M K'yı inanın hiç sevmiyorum. Gidiyoruz.
Dört aylık, aynı dört aylık daha. Hele dedesine
Bu arada buna turboda gidelim.
bizim oğlan yürümesi lazım. He, acelesi var.
Ya orayı boş sandım.
Arkası atı var.
Niye bu kadar kızdım <laughs> ben de bilmiyorum. Bazı şey uzun video olabilir. Zaten hızlı iniyor. İnternetimiz bayağı bir hızlı.
Yok işte.
Gidiyoruz. Gidiyorum gündüz gece.
Ekmek çıktı diye alıyor baksana ona.
Bak. Botçuk seni yerim bitiririm.
Şimdi benim sesi mi geldi? Abo!
Gidiyorum gündüz gece. Gündüz gece. Ne saçmalıyorum Allah'ım ben.
Aa gittiler.
Şimdi on bir kişi kaldı. Tehlikedeyiz. Benzin bitiyor çünkü. Bitecek zamanı buldum be.
Ne oldu? Acıdı mı etti bunu?
I got surprise baby. <clears throat> İyi. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bundan sonra herhalde Nimo T V'yi açarım. Bu videoyu attıktan sonra Nimo T V'ye kaçarım herhalde. <clears throat> Başlık ne olsun lan? Win alırsam YouTube'daki ilk winim.
Balıklı bebek Eda. Balıklı bebek bu.
Hemen şuradan gidelim.
Ayaz
Düt düt. Düşman alıyoruz düt düt. Düşman yok mu? Bu arada şunu TikTok'ta görmüştüm. Baraj böyle daha hızlı çıkıyormuş. Hakikaten daha hızlı çıkıyor lan.
Bebek lan durmuyor artık bebek.
Hadi gidelim. Tam safe yapacağım. Dur. Tam bir safe yapayım. Tamam, safe.
Bebek rahatsız.
Oo, çatışma sesi. Türk arkadaşımız.
Durmuyor artık.
Kaç kişi kaldı? O Türk'ü bulmam lazım. Öldürür mü öldürmem mi bilmiyorum. O bana sıkarsa tepem atar sıkarım.
Aha geldi artık.
Mezarcı bana sıksa ben de sıkarım.
Zurnasını tamir ediyor. Ne diyor? Lan zurnanı mı tamir ediyor lan? Aptal.
Kaç.
Ben sarı kafa. Sarı kafa.
Oo. Efsane vuruştu. Bu arada onun gidip lootuna bakacağım, o gerçek adamdı.
Borunun içinde ne var lan? Donların içinde. Ne var donların içinde? Ne? Ne teyze?
Bu arada annem gidin sesi gelebilir. Umursamayın.
Ayaz oynasın onunla. Ver, ver de Ayaz oynasın.
Ayaz ver Ayaz oynasın.
Kar. yedi altmış ikiye gerek yok. Adamda kartı sekiz vardı herhalde, iki saat beni tutturmaya çalışıyordur.
Verilmiyor Ayaz. Oyun oynasın. Hadi Ayaz'a ver oynasın.
Gidelim hemen. Adam yok. <laughs> Alanın içinde geziyorum arabayla. Adam var, adam var, adam var. Bu da gerçek.
Eda'yı dövüyor ya.
Gerçek değilmiş, botmuş.
Niye sen de onun akıllı mısın? Verir beni. Ayaz sakinleştin mi diyor.
iki vs bir olabilir. Gidelim.
Ya. Bir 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 inanamayacak Ayaz. Oo.
Gidiyorum gündüz gece.
Ee, daha sünnet ettirmesin dedemiz daha. Baban diyor, sana hiç sünnet ettirmesin daha getir diyor.
Hadi gidelim. Bu arada bunlar gerçek adamlar herhalde.
E sen de askere gittin, ne yaptın oğlanın sünnetini?
Gidiyorum. Şuradaki motoru alacağım, motoru süreceğim.
Ya gene adını çıkarıyor.
Orayı sislemişler.
Ne bileyim gavur oğlan diye gülerler gene. Anca ne? Dur bir gün Kadir'i arayayım, anca ne sünnetli eve getirir de Pınar'ı
Hadi.
Dur da ben Kadir'i arayayım söyleyeyim de bir gün gelsin de söyleyeyim gene. Sünnetliği getirsin Pınar da diye bakmasınlar. Dur arayayım söyleyeyim gene.
<clears throat> Oradaki airdrop'u almışlar.
Yarın yarın Ayaz yarın görmem ya Kadir Bey.
Ben bence şuraya geçeyim. Uf, alanı bana verdi. Efsane oyun be.
Sünnet oldu teyze. Hele aç bakayım yüzünü.
Ela işte bile bakma. Bunlar böyle daha bunlar da altını bağlamıyorlar kendileri. He? Alışmadı.
Neredeler bu adamlar? Şimdi tepede oluyormuş.
Aba öyle olur zaten.
Neredeler? Neredeler?
Elini temizliyor. Ela da elini temizliyor. Ee, önce de tutuyordu abiyle de.
Hmm.
Hani şimdi adaşın geliyor Fayda teyze.
Ya abi neredeler bu adamlar? bir vs bir. Şimdi bot geliyormuş o da. Ne çıldırırım arkadaş.
Eda sen teyzeyi seviyor musun?
Ben çıkıyorum arkadaşlar. O adamı bulmam lazım benim.
Beni seviyor musun? İşte geline benziyor aynı Fayda teyze. Ben sevsin ama.
Geber. yirmi dakikalık uzun bir video oldu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Mehmet Ali Çetin'le kalın.